yüz yetmiş yedinci Bölüm. Bir gün Peygamber Efendimiz yanında arkadaşları olduğu halde Baki kabristanına girdi. Ey müminlerin yurdu! Ey bu yurdun sakinleri! Selam olsun size. İnşallah biz de size kavuşacağız buyurdular. Ashab-ı kiram bu sözleri Efendimiz'den daha evvel de duymuşlardı. Ziyaret etmek üzere kabristana gelenler böyle selam veriyorlardı. Peygamber Efendimiz daha sonra yanındakilere döndü. Kardeşlerimizi görmüş olmamızı pek arzu ederim dediler. Bu sözler görülmeyen fakat özlenen sevgililere ait olmalıydı. Biz senin kardeşlerin değil miyiz ey Allah'ın Resulü? Bu soruyu bir tek kişi mi sordu, birkaç kişi birden mi? Şüphesiz olan cihet pek çok insanın bu soruyu sormak istediği. Siz benim arkadaşlarımsınız, ashabımsınız. Kardeşlerimiz ise henüz dünyaya gelmiş değiller. İşte yüzyıllar sonrası dünyaya gelen ve peygamberinin zamanında yaşayamamanın ezikliğini duyan, ona hizmet edememenin ızdırabını gönüllerinde hissedenlere en büyük müjde burada saklıydı. Demek ki Habibi Hüda Efendimiz sadece kendi zamanında yaşayan, huzurunda bulunan insanların feyiz ve bereket alacağı, yetişemeyenlerin mahrum kalacağı bir rahmetin temsilcisi değildi. Asırlar boyu sürüp gidecek olan insanlık eğer arzu ederse bu yoldan paha biçilmez nasipler alacak. Ona kardeş olma saadetine ulaşanlar bile bulunacaktı. Ya Nebiyallah, sen ümmetinden henüz dünyaya gelmemiş bir kişiyi nasıl tanıyacaksın? Yerli yerince bir soruydu. Efendimiz bunu bir temsille anlattı. Bir adamın güzel bir atı olsa, alnı sekili, ayakları beyaz. Bu adam atını boz renkli, değersiz atlar arasında görse hemen tanımaz mı? Evet ya Nebiyallah, tanır. İşte onlar kıyamet günü abdest azaları pırıl pırıl oldukları halde geleceklerdir. Ben ise havza onların öncüsü olarak varacağım. Daha sonra Fahri Alem Efendimiz sözlerine şöyle devam etti.
Bir kısım kişiler benim havzımdan şaşkın develerin kovalandığı gibi geri çevrileceklerdir. Ben onlara gelin, buraya gelin diye seslenirim. Ya Rab, bunlar benim ashabım diye iltica ederim. Cevap olarak bir melek, biliyor musun onların neler yaptıklarını? Onlar senden sonra hallerini değiştirdiler ve hep öyle kaldılar der. Bense o zaman Irak olsunlar, Irak olsunlar derim. Hiç şüphesiz Allah'ın vahyine dayanan bu haber orada bulunanları iyiden iyiye sarsmıştı. Böyle bir sonuca ulaşmak, Havz-ı Kevser'in yanından kovulmak için iman etmiş değillerdi. Ama yarın ne getirecek? Peygamber Efendimiz'den sonraya kalanları ne gibi kara günler bekleyecekti? Bu arada Peygamber Efendimiz'in havzına dair verdiği haberler zihinlerde kıpırdandı. Havzın uzunluğunu anlatırken bazen Kabe ile Beyt-i Makdis arası kadar olduğunu söylemiş, bazen Medine ile Sana arası kadar olduğunu söylemişlerdi. Sütten daha beyaz, baldan daha tatlı, İçenlerin bir daha susamayacakları bir özelliğin yanında gökteki yıldızlar sayısınca rengarenk bardağın bulunduğu bildirilmişti. Bir defasında Efendimiz şöyle buyurmuşlardı. Kıyamet günü mahşer yerine peygamber gelir ki yanında kendine iman eden sadece iki kişi vardır. Bir başka peygamber gelir, yanında üç kişi vardır. Bundan daha çok, bundan daha az ümmetiyle gelen olur o peygambere. Sen kavmine nübüvvetini tebliğ ettin mi denilir. Evet, tebliğ ettim der. Bu defa kavmi çağrılır ve onlara, bu peygamber size dini tebliğ etti mi diye sorulur. Hayır derler. Peygambere ikinci defa, sana şahitlik yapacak var mıdır diye sorulur. Peygamber Hazreti Muhammed ve onun ümmeti şahitlik eder cevabını verir. Ümmeti Muhammed şahit olarak çağrılır. Bu peygamber ümmetine tebliğ etmiş midir diye sorulur. Evet derler. Bu defa soran, siz bunu nereden biliyorsunuz? Halbuki onun devrinde yaşamış değilsiniz der. Bunu bize peygamberimiz bildirmiştir. Onu tasdik eden insanlarız derler. Efendimiz bunları anlattıktan sonra şöyle buyurmuşlardı. İşte bu Allah'ın şu ayetine dayanır. İşte böylece biz sizi vasat bir ümmet yaptık ki siz insanlara şahit olasınız. Peygamber de size şahit olsun.
Gel sen ol da Peygamber Efendimizin cehennemden en son çıkan adam hakkında anlattıklarını hatırlama. Adam düşe kalka yürür. Bazen cehennemin alevleri onun yüzünü çalar, yakıp kavurur. Nihayet bir miktar uzaklaşır, sonra döner cehenneme bakar. Beni senden kurtaran Allah'ın şanı pek yücedir. Hiç şüphe yok ki Allah bana gelip geçmiş insanların hiçbirine vermediği nimeti vermiştir der. Bu arada ona bir ağaç gösterilir. O zaman adam Cenab-ı Mevla'ya niyaz eder. Ey Rabbim! Beni şu ağaca yaklaştır. Altında gölgeleneyim, suyundan içeyim. Ey Ademoğlu, onu sana verirsem olur ki benden başka şeyler de istersin. Hayır ey Rabbim, isteyecek değilim. Söz veriyor musun? Evet, söz veriyorum. Asla başka şey istemeyeceğim. Bunun üzerine Cenab-ı Mevla onu o ağaçlığa yaklaştırır. Adam gölgeye sığınır, ağaçlıktaki sudan içer. Artık rahata kavuşmuştur. Bu arada ona birinciden çok daha güzel bir ağaçlık gösterilir, adam kendini tutamaz. Ey Allah'ım, beni ona yaklaştır, suyunu içeyim, gölgesinden istifade edeyim. Artık bir başka şey istemeyeceğim der. Allah Teala, ey Ademoğlu, sen bana bir şey istemem diye söz vermedin mi? Şimdi seni ona yaklaştırırsam umulur ki daha başkasını isteyeceksin. Hayır ey Rabbim, söz, artık hiçbir isteğim olmayacak. Cenab-ı Hak onu mazur görür. Çünkü bu nimetlerin sabredilemez nimetler olduğunu bilir. Adamı ona yaklaştırır. Adam umduğuna kavuşmanın verdiği sevinçle ağaçlığa sığınır. Suyunu kana kana içer. Bu defa ona cennetin kapısına yakın yerde bir ağaçlık daha gösterilir. Burası diğer ikisinden çok daha güzeldir. Adam dayanamaz. Allah'ım, beni şu ağaçlığa yaklaştır. Gölgesinden faydalanayım, suyundan içeyim. Senden bir daha hiçbir şey istemeyeceğim der. Ey Ademoğlu! Bir daha benden hiçbir şeyi istemeyeceğine dair söz vermedin mi sen? Evet ey Rabbim, söz verdim. Ama yine söz veriyorum, bir şey istemeyeceğim. Cenab-ı Mevla onu yine mazur görür. Onu oraya yaklaştırır. Fakat adam bu defa cennettekilerin seslerini, konuşmalarını duyar. Ya Rabbi, beni cennetine girdir der. Ey Ademoğlu! Senin ne bitmez isteklerin varmış. Haydi gir cennete.
Adam gider cennete girer. Fakat tıklım tıklım dolu halde görür. Öyle ki ayak basacak yer yoktur. Döner gelir ve Allah'ım cenneti dopdolu halde buldum der. Git ve cennete gir. Gider ve girer. Fakat o derece doludur ki ayak basacak yer yoktur. Yine döner. Allah'ım cennet pek kalabalık. İğne atsan yere düşecek gibi değil. Haydi git ve cennete gir. Dünya kadar yer ve dünyanın on misli yer senindir. Adam bunu duyunca şaşırır. Allah'ım sen meliksin, Rabbül Aleminsin. Benimle eğleniyor musun demekten kendini alamaz. Peygamber Efendimiz bunları söyleyince azı dişleri görülecek derecede gülmüşlerdi. Ey Allah'ın Resulü, neden gülüyorsun dediler. Allah Teala'nın bu adama gülüşü sebebiyle gülüyorum cevabını verdi. Ve sözlerine şöyle devam etti. İşte cennet ehlinin en aşağı derecede olanı bu adamdır. Resulullah Efendimiz bir mektup yazdırdı ve Necran halkını gönderdi. Necran emiri Üsküf mektubu şerifi açtı ve okudu. İbrahim, İshak ve Yakup'un Rabbinin adıyla Allah'ın Resulü Muhammed'den Necran emiri Üsküf'a selamet üzere olunuz. Ben bu mektubu yazışım sebebiyle İbrahim, İshak ve Yakup'un Rabbine hamd ederim. Sizi kulların kulluğundan Allah'ın kulluğuna davet ediyorum. Kulların idaresinden Allah'ın idaresine çağırıyorum. Şayet kabul etmezseniz cizye vermeniz gerekir. Bundan da kaçındığınız takdirde size harp açtığımı bilesiniz ve selam. Üsküf'ün içini bir korku bürümüştü. Vakit geçirmedi, pek itimat ettiği danışmanı Şurahbil'i çağırdı. Mektubu okuttu ve fikrini sordu. Şurahbil, ben bu konuyu halledemem. Bilirsin ki ben dünya işlerinden anlarım demekle yetindi. Bu defa din adamları toplantıya çağrıldı. Mesele daha geniş şekilde ele alındı. Neticede kalabalık bir heyetin Medine'ye gönderilmesine karar verildi. altmış kişilik bir kafile hazırlandı. İçlerinde yüksek seviyeyi oluşturan üç kişi vardı. Akıp, Seyyid ve Ebu Haris. Kafile bu üç kişinin vereceği karara göre hareket edeceklerdi. Medine'ye vardıklarında ikindi namazı yaklaşmış bulunuyordu. Sefer elbiselerini çıkardılar. Yeni, güzel elbiseler giyindiler. Mescide girdiler. Doğu tarafına dönerek ibadete başladılar.
Resulullah Efendimiz yanında bulunanlara, onları kendi hallerine bırakınız emrini verdi. Adamlar bildikleri gibi ibadetlerini yaptılar. Necran heyeti Resulullah Efendimizle uzun uzadıya münazara ve münakaşa etti. Konu daha çok Allah'ın birliği ve Hazreti İsa'nın bir ilah olup olmadığıydı. Hazreti İsa anadan doğma körleri iyi ediyordu. Çamura şekil veriyor, kuşa benzetiyor. Daha sonra üfürünce kuş olup uçuruyordu. Ölüleri diriltmişti. Hastalar onun eliyle şifaya kavuşmuşlardı. Bütün bunlar onun ilah olduğuna delalet etmez de ne yapar? Hazreti İsa babasız dünyaya gelmişti. Bu da delalet eder ki onun babası Yüce Allah'tır. Adamlar davalarını böyle savundular. Resulullah Efendimizin onlara yönelttiği sorular arasında şu mübarek sözler vardı. Rabbimiz İsa'ya ana rahminde dilediği gibi suret ve şekil vermiştir. Siz bunu biliyor musunuz? Evet biliyoruz. Rabbimizin yemek yemediğini, içmediğini, defi hacet etmediğini biliyor musunuz? Evet biliyoruz. Bir kadın çocuğunu rahminde nasıl taşırsa, İsa'yı da anasının öyle taşıdığını, bir kadın çocuğunu nasıl doğuruyorsa öyle doğurduğunu, bir çocuk nasıl emzirilirse öyle emzirildiğini ve beslediğini ve daha sonra İsa'nın da kendi başına yemek yediğini, içtiğini, defi hacet ettiğini siz bilmiyor musunuz? Evet biliyoruz. Hal böyle olunca İsa nasıl Rab olabilir? Karşılıklı sualler ve cevaplar böyle uzayıp gitti. Resulullah Efendimizin getirdiği ikna edici açıklamalar karşısında bir şey diyemiyor, fakat zihinlerini bürüyen, gönüllerini dolduran inancı da bir türlü söküp atamıyorlardı. Bin dereden su getirdiler. Nihayet iş, delil getirmekten ve doğru olanı kabul etmekten çok inada binmiş, yanlış da olsa bizim dediğimiz doğrudur gibi bir hal ve tavır almışlardı ki, Peygamber Efendimiz'i vahiy hali bürüyüverdi. Etraftaki Müslümanlar işaret ederek onları susturdular. Biraz sonra Nebiler Sultanı Efendimiz Ali İmran suresinden indirilen birçok ayeti onlara okumaya başladı.
Allah adaleti gözeterek şahit oldu ki kendisinden başka hiçbir ilah yoktur. Melekleri de, ilim sahipleri de buna şehadet ettiler. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Her şeye galiptir. Hikmet sahibidir. Allah yanında gerçek ve muteber din İslam'dır. Kendilerine kitap verilen Yahudi ve Hristiyanlar ancak kendilerine ilmin gelmesinden sonra aralarındaki ihtirastan dolayı İslam dini hakkında ihtilafa düştüler. Kim Allah'ın ayetlerini inkar ederse bilsin ki Allah hesabı çabuk görendir. Şayet onlar seninle münakaşaya kalkışırlarsa şöyle de: Ben yüzümü Allah'a teslim ettim. Bana tabi olanlar da yüzlerini Allah'a teslim etmişlerdir. Kitap verilenlere ve kitap verilmeyen ümmetlere de ki, siz İslam'ı kabul ettiniz mi? Şayet İslam'ı kabul ederlerse doğru yolu bulmuşlardır. Şayet yüz çevirirlerse bilesin ki sana düşen ancak tebliğdir. Allah'sa kullarını hakkıyla görendir. Daha sonraki ayetlerde İmran'ın hanımı ve Hazreti İsa'nın büyük annesi olan hanımının Allah'a yaptığı niyazdan, Hazreti Meryem'in doğmasından ve yetişmesinden bahsedildi. Hazreti Meryem'e karnında taşıdığı Hazreti İsa hakkında bilgi verildiği anlatıldı. Hazreti İsa'nın hayatı hakkında bilgi verildi. Onun babasız olarak dünyaya gelişi konusunda sıkı sıkıya sarılan Hristiyanlara yönelerek, hiç şüphe yok ki İsa'nın durumu netice itibariyle Adem'in durumu gibidir. Allah İsa'yı babasız yarattıysa Adem'i de topraktan yarattı. Sonra ona ol dedi. Allah bir şeye ol deyince derhal oluverir. Hakkı beyan etmek Rabbine aittir. O halde asla şüpheye düşenlerden olma. Sana ilmin gelmesinden sonra artık kim seninle cedelleşmeye çıkarsa de ki, gelin oğullarımızı ve oğullarınız, kadınlarımız ve kadınlarınızı, kendimizi ve kendinizi çağırıp toplanalım. Sonra da Allah'ın lanetinin yalancıların üzerine inmesi için tazarru ve niyet edelim. İşte bu anlatılanlar gerçek olan haberlerdir. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Allah'sa her şeye galiptir. Hikmet sahibidir. Eğer iman etmekten yüz çevirirlerse bilsinler ki Allah fesat çıkaranları hakkıyla bilendir.
Bu adamlar cahil kişiler değillerdi. Sözün doğrusunu yanlışından ayırt edecek kabiliyette insanlardı. Tutundukları fikirlerin geçersiz olduğu açıkça gösterilmiş, onlar da anlamışlardı. Bir anadan doğan, normal bir çocuk gibi büyütülen, insanın her hususiyetini taşıyan bir varlığın ilah olamayacağını anlayacak derecedeydiler. Ama bir inatları vardır. İçlerine yerleşmiş bulunan batıl bir inanç vardı. Bu ikisini de söküp atamıyorlar ve netice olarak kusuru Peygamber Efendimiz'de buluyorlardı. Artık o gece baş başa verip düşünecekler, Peygamber Efendimiz'le son defa bir araya gelecekler, karşılıklı oturacak ve hakikati bile bile inkar edenin tepesinden lanetini yağdırması için Allah'a dua edeceklerdi. Bu karar üzere Peygamber Efendimizin huzurundan ayrıldılar. Aydınlığa Doğru programımızın yüz yetmiş yedinci bölümünü dinlediniz.